Minibüsü elimden aldılar. Dayandım. Şimdi seni elimden alıyorlar. Buna nasıl dayanacağım bilemiyorum. Aksaray, Aksaray, Aksaray,
Birader Vatan Caddesi'nden geçiyor mu ya?
Aksaray.
Kaç para? Hadi canım. Çıkabilir kardeşim.
Şükriye ben geldim.
Ah Niyazi, ödüm patlattın be tatlı köpek.
Nazlı! Kız ben senden vazgeçmem.
Ben Şakir'le evlenmem baba.
Uzatma. Her erkek hata yapar. Seni seviyor, istiyor. 40 defa özür diledi.
Ben hiçbir zaman çok şey istemedim. Sadece beni seven bir insan bekledim. Namuslu, dürüst olsun istedim. Her şeyden önce insan olsun istedim.
Bugün hangi namus karın doyuruyor?
Ben Abbas'tan başkasıyla evlenmem.
Hı? Bana nasıl karşı gelirsin? Bak şu halimize. Evleneceksin. Mecburuz, anlıyor musun? Ben senin kötülüğünü istemiyorum. Parasız pulsuz biriyle evlenip bizim gibi sürünmene izin mi vereyim?
Sana kaçtım.
Kaçır beni. Hemen.
Dedim, gözlerinin rengi ne? Dedi ki kara sevda. Ben senin için ölüme giderim kız. Nazlı!
Gel kız buraya!
Bırak lan kızı! Çekil!
Hadi yürü!
Aman efendim, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Niye zahmetler ettiniz oğlum?
Acaba? Şakir amca!
Hadi hoş geldin deyin bakalım Şakir abi.
Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş
Hoş geldin, hoş geldin evlat. Nasılsın ya? Ne zahmet ettin Vallahi mahcup ediyorsun ya.
Artık evleniyor.
Hanım, Şakir Bey'e bir nasıl içersin kahveyi?
Sigara var mı sigara?
Sigara mı? Var tabii yavrucuğum. Benim sigarayı getirin çocuklar. Kahveyi nasıl içersin Şakir evlat? Ha?
Ah, merhaba Niyazi.
Merhaba.
Çok beklettim mi? Beni seviyor musun?
Tabii seviyorum.
İyi, o zaman ispat et.
Ne yapayım?
Beni abimden iste.
Eyvah, vermez ki.
Vermez olur mu? Tam zamanı. Evleniyor, keyfi yerinde, gel iste.
Verir mi?
Tabii verir.
Şimdi geç.
Hadi be oğlum, daha bitmedi mi?
Dur be kadın, dur be kadın ya.
Havası nasıl?
Tam zamanı, hadi, hadi.
Tamam. Bu ne güzellik abicim. Bobby Ewing gibisin.
<laughs> Hadi be.
Vallahi gözüm önüme aklım. Abicim.
Konuş.
Abicim.
Söyle kız.
Senin bu mutlu gününde seni de mutlu edecek mutlu bir haberim var.
Ya neymiş o?
Abicim, ben de çok mutluyum. Gönlümün prensini buldum.
Kimmiş ulan bu prens? <laughs>
Bir dakika.
Hiç korkma.
Bu mu prens?
Merhaba Şakir abi.
Muavin Niyazi.
Ah, bak nasıl seni tanıdı.
Demek kardeşimle sen ha? Irz düşmanı!
Abi bunu naçizane...
Ulan!
Abi.
Abi bunu ben...
Ulan sen benim gibi bir canavarın kardeşine nasıl sulanırsın ulan?
Şakir abi! Abi!
Ha dürzü!
Şakir abi!
Vurma.
Kötü bir niyetimiz yoktu abi!
Ha? Hı?
Allah'ın emri peygamberin...
Gel ha!
Yapma!
Hem!
Abi Niyazi'yi seviyorum, o da beni seviyor.
Ha? Defol ulan! Defol lan!
İlk defa beni sevdi abi.
Git ulan! Al ulan sana da hayvan!
Yapma.
Defol lan sen de!
Abi vurma!
Bana bak! Git ulan odana!
Sakin ol, elin sakin ol.
Odana! Defol!
Yapma oğlum.
Nikaha gelmeyeceksin ulan! Sen de git ona! Saçım karıştı be! Tamam tamam!
Benim de bir geleceğim cennet gibi bir yuvam olsun. Biri beni sevsin, ben de onu seveyim istedim. Hayatımda ilk defa biri beni sevdi. Zavallı Niyazi, zavallı Nazlı. Sen abi değil ceyarsın. Sen görürsün, sen görürsün. Senin gibi abinin Allah cezasını versin inşallah. Bak ben sana neler edeceğim, görürsün gününü. Pis ceyar, ahlaksız. Niyazi! Niyazi!
No.
Abbas'ı gördün mü?
Yo görmedim.
Bırak şunları be!
Ne oluyor ya?
Çabuk Abbas'ı bulmamız lazım, yürü! Bubu! Bubu Murtaza! Abbas'ı gördün mü?
Abbas'ı gördün mü?
Abbas! Abbas! Abbas, sana müthiş bir haberim var.
Mustafa abi gel dinle abi.
Şimdiye kadar sana söylemedim diye affet beni. Senin minibüsünün tekerleri, bütün motor parçalarının yerini biliyorum. Hepsini abim
Doğru mu
Yırttın abi, yırttın.
Ceyar çaldı.
söylüyorsun kız? Hadi
Vallahi doğru
Hadi
göster nerede?
söylüyorum.
abi bas bas.
Çabuk!
Yürüyün.